Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Sonunda Sabiha Gülşah'ın onu aldattığını anlıyor ve gelinliğini Gülşah için kazdığı mezara gömüyor. Peki gelecek bölümlerde neler olacak? Ne yazık ki Sabiha geri, geri planda kalırken yeni bir düşmanımız oldu. Hatta bir arkadaşımız güzel bir yorum yapmış. Nur topu gibi bir düşmanımız daha oldu. Aynen öyle. Cevahir. Peki bu Cevahir kim? Sabiha'nın eski kocası mı? Yani Gülşah'ın babası mı? Yoksa Dilan'ın öz babası mı? Bakalım neler olacak. Dileğimiz o ki bir an önce Dilan'ın Sabiha'nın kızı olduğu gerçeği, yani tabii kızıysa eğer, ki öyle olacak arkadaşlar. Hani biz e, Sabiha'yı yakıştıramıyorduk ya Dilan'ın annesi olarak. Muhtemelen önümüzdeki bölümlerde Sabiha'nın artık yavaş yavaş iyi bir karakter haline gelebileceğini, hatta sadece Sabiha değil Havin de aynı şekilde. Çünkü son bölümde Havin Sabiha'nın gerçekleri öğrenmesine sebep oldu. Bakın işte burada Sabiha gelinliği alıp Gülşah için kazdığı mezara gömüyor. Gülşah da diziye dahil olacak. Gülşah karakteri de aslında ölmedi, yaşıyor arkadaşlar. Ee, ama e, fragman sonunda yeni bir düşman var, erkek bir düşman. Ee, Gülşah'ın babası olabilir ya da Dilan'ın öz babası olabilir. Bakalım nasıl toparlayacaklar. E, neyse ki Baran ve Dilan arasındaki gerginlik sona eriyor. E, en güzel tarafı o. Önümüzdeki bölümlerde çiftimizi daha yakın, daha e, birbirine hani nasıl derler duygusal diyelim. E, ve hatta artık e, karı koca olduklarını hatırlayıp bir an önce birlikte olmalarını da ümit ediyorum. E, ve Dilan'ın da bir an önce hamile kalmasını ve bir bebekleri olmasını ümit ediyorum. Derya meselesine gelirsek, Derya evlenecek mi, nikah kıyılacak mı bilmiyorum ama e, Derya ile alakalı Kerem'i bıçaklayıp e, bu şekilde diziden ayrılabileceği söyleniyor. Kerem'le birlikte. Kerem'in de e, diziye veda edeceğini biliyoruz. Peki Fırat ve Gül ne olacak? Fırat evlenemese bile Azade kesinlikle Gül'ü rahat bırakmayacak. Ve ben Azade'nin Salih'i konağa alabileceğini düşünüyorum. Yani e, Fırat tekrar Gül'e yanaşmasın diye Gül'ü Salih'le bir araya getirmeye çalışacak. E, Salih'in de öyle tekin biri olmayabileceğini düşünmekteyim. Yani dışarıdan baktığınızda yakışıklı, düzgün birine benziyor ama aslında e, Gül'e eziyet edebilir ve önümüzdeki süreçte olur da Gül ve Salih arasında gerginlikler olursa bunu Dilan öğrenecek. E, Dilan'ın da Gül'ü Salih belasından kurtaracağını düşünüyorum. Burada Dilan tedirgin bir şekilde bak bir şeyler oluyor falan diyor ama muhtemelen Sabiha'nın gelinliği alma sahnesi bu sahne. E, yani hani tam e, evi terk edecekken Sabiha oradan çığlık falan atacak herhalde. E, Dilan da korkudan Baran'la birlikte yukarı bakacak. Sonrasında Sabiha gelip o gelinliği gömecek. O sahne.
Ee, önemli meselelerden birisi de Baran'ın Dilan'a benden gizlediğim başka bir şey var mı? Sabiha ile ilgili gizlediğim bir şey var mı? Tabii ki var. Dilan üç ay boyunca ayakları zincire bağlanmış halde Sabiha tarafından alıkonulmuştu. Bu meseleden hiç bahsedilmiyor ve bu meseleyi gündemden kaldırmış gibi görünüyor senaristler. Bence e, Dilan burada yine susacak ve Baran'a hiçbir şey anlatmayacak. Bu süreçte de Sabiha'nın yavaş yavaş iyi biri haline geldiğini gördükçe bu olayı tamamen kapatacak. Bakın burada Sabiha, Baran, Dilan hepsi bahçedeyken Havin de e, biri onları izliyor. Genç bir çocuk. Bu e, Cevahir'in adamı. Cevahir kim? Yaşı kaç? Nasıl bir düşman? Hani Gülşah'ın e, babası mı yoksa e, Dilan'ın babası mı? E, yorumlarınızı bekliyorum. Yeni düşmanımızla alakalı az evvel belirttiğim gibi nur topu gibi bir düşmanımız oldu. Hemen yorumlarınızı yazın lütfen. Gelecek bölümlerle alakalı neler olabileceğine dair konuşalım yine. Hızlıca yorumlara yer vereceğim. Adam koca aşiretle baş ediyor, sevdiğiyle baş edemiyor. Aşk bu olsa gerek. Kolay gelsin Baran ağam, Allah yardımcın olsun. Baran'la Dilan nikaha katılmıyor inşallah. Mardin bölümleri geliyor. Bunlar niye hiç birbirlerine sevdiklerini söylemiyorlar? Hasan'ın yaptıkları niye ortaya çıkmıyor? Dilan'ın kaçırıldığını bunlar e, neden ortaya çıkmıyor demiş. Dizimen selam. Dilan bu olayları ortaya çıkarmalı. Konakta olan adama söylemeli. Çünkü onlara çok yakın. Bir de Sabiha'nın evinde olanları Kudret Bey bilecek sanki. E, bunları Baran neden anlamıyor demiş bir arkadaşımız. Umarım Baran Havin'e bulaşmaz. İnşallah. Dilan çok yanlış yalan söyledi. Baran'a çok yalan söyledi. Senaristler e, gerçekten saçmalıyor. Bu ne alaka anlamadım. Gözü kapalı çıksın. Ben Baran'ın Dilan'ın paylaşılmış bir videosunu gördüm. Dilan kalbinden vurulmuş. Pansuman sargılı yarası var. Sabiha Dilan'ı vuracak. Gülşah konusunda hiç kimse yok dedi. Kendi kendine bir hayal kurmuş. Baran'a saplantılı bir şekilde aşık olmuş. Zaten kimseden yardım almamış. Dilan Baran'a bir şey anlatmayacak. Bu konuyu yaptıklarıyla kap- kapanacak. İlerleyen bölümlerde Sabiha Dilan'ın annesi olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Lütfen Dilan'a bir şey olmasın. üç ay boyunca zincirde kaldığını nasıl unuttu Dilan? Onu da hiç anlamıyoruz. Kusursuz Dilan. Selam Dizimen. Bu senaristler bizi iyice deli ettiler. Ne yazık yazdıklarını bile anlamıyorlar. Baran Dilan'ı kurtaracak, belki de gerçekleri anlatacak. Çok emin ve net Kerem diziden ayrılacak diye söylüyorsunuz. Bir söylenti olma ihtimali yok mu? Keşke olsa. Senaristlerin saçmalamayı bırakıp düzgün bir senaryo yazmaları, Dilan'ın da kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Bu saçmalıklardan bıktık. Kerem gitmesin ne olur. Bence bu senaristler psikolojileri bozulmuş. Ne yazık ki seyircilerin de psikolojilerini bozuyor. Yeter artık. Düzeltin bu diziyi.
Baran da Sabiha hakkında çok şey biliyor. Dilan'ın neden bildiklerini saklıyor? Neden Baran'a yardımcı olmuyor? Dilan Baran'a yakışmıyor. Baran ağır başlı, oturaklı bir Dilan çocuk gibi ne yaptığını bilmiyor. Dilan Baran'a yakışmıyor. Diziyi mahvettiniz. Saçma sapan her şeyi yaptınız. Dizide kim doğru kim yanlış anlamıyoruz demiş. Keşke balayına gitseler Baran ve Dilan. Böyle bir şeyler gerçekten olabilir mi? Dizi masala döndü. Tek istikrarlı karakter Baran. Senaristler iyice saçmaladılar ve saçmalamaya devam ediyorlar demiş bir arkadaşımız. En iyi Dilbar Mutlu. Gerçekten siz o kadar düzgün analiz ediyorsunuz ki bize söz kalmıyor. Ya çok teşekkür ederim ama sizin de yorumlarınız gerçekten çok önemli. Çünkü yorumlarınız sayesinde farklı şeyler düşünebiliyoruz, farklı şeyler konuşabiliyoruz. Dilan Hanım'ın suçu nedir? İki seferdir uçuruma götürüyorlar. Yeter artık, bir son ver senarist Sabiha'nın oyunlarına. Dilan'ı hiç kimse ayıramaz. Lütfen Sabiha gitmesin bence. Çok güzel anlattınız. Çok da komik anlattınız. Sağ olun dizimen demiş bir arkadaşım. Çok teşekkür ederim. Gözünüz aydın, Cevriye ana olacak. Baba, bebeği düşmeyecek. Aynen öyle. Hatta ikiz bebekleri olacakmış. Çok mutlu olduk biz de. Dilan vuruluyor. Derya Fırat'ın nikahı olmayacak demiş bir arkadaşımız da. Gülşah kesinlikle manyak. Yeni karakter Fırat'a gelsin. Dilan'ı Baran'ı değil öbür kızı ve çocuğu merak ediyorum. Yeminle iki aydır Sabiha Gülşah bitmedi yeter. Bence zincir işi örtülmesin yoksa iş çığırından çıkar. Gülşah diziye gelmesin istemiyoruz. O adam Derya ya da Hasan'ın işine e, verecek. İsmini verecek. İzleyiciler Dilan ve Baran Bey'in mutlu sahnelerini görmek istiyoruz. Gerçekten bu senaristler kaybolsun. Hasan, Derya, Sabiha senaristler ve yönetmeni paket edip diziden göndermek gerek. Gülşah kesinlikle manyak. Sabiha gibi anne olmaz olsun. Azade Derya yılanı yine kötülükler peşinde. İyi akşamlar dizimen. Bu senaristler iyice kafayı yemiş, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Senaristlere sesleniyorum, artık yeter, bıktık. Baran Dilan mutlu olsunlar, bu ne ya demiş bir arkadaşımız. Hakikaten öyle. Dileğimiz o ki bir an önce senaristlerin de sesimizi duyup bu saçmalığa bir son vermeleri. Bu yeni düşman kim? Onunla alakalı lütfen aklınızda bir şeyler varsa paylaşın, yeni videomuzda yer verelim. Videonun da yavaş yavaş sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.